Sivas Yıldızeli ilçesi Güneykaya Beldesi tanıtım gönüllüsü. Evet kıymetliler, bayram ziyaretlerine devam ediyoruz. Şimdi Osman dayımızı ziyarete geldik. Evet Osman dayım, hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar.
Osman dayı, şimdi Sivaslar da seni izliyor. Güneykayalılar da izliyor. İstanbul, İzmir izleyecek inşallah. Kendini bir tanıtıver sana zahmet.
Güneykaya köyünden Yıldız
Güneykaya köyünden.
Güneykaya köyünden Faruk Tac Yıldız Hoca.
Heh.
Hocam.
Evet.
Ben 1947 doğumluyum.
Adını soyadını kimgildensin?
Adım Osman Sevikaya.
Heh.
Babamın adı Ömer Sevikaya. Bizim soyadımız Sevikaya'dır.
Kimgil derler size?
Bize Hevenin Ömer derler.
He, tamam.
Babamın adı da Ömer.
Yaş kaç Osman dayı?
Yaş 77, 1947 doğumlu.
77 yaşındasın maşallah.
Evet.
Mevlam uzun ömürler versin.
Amin.
Osman dayı, şimdi köyden ne zaman çıkış yaptın gurbete? Mutlaka gurbete çıktın.
Bu İzmir'e, İstanbul'a gelişimi sorarsan
Yok, en başta İzmir'e mi gittin? Genelde İzmir'e gidiyorlar.
en başta İzmir'e 1966'da gittim.
He.
1966'da İzmir'e çalışmaya gittim.
Evet.
Orada İzmir'de çalıştık.
Kazma kürek mi?
Kazma kürekte çalıştım.
He.
Ustalık yaptım. Her işi yaptım yani.
Evet.
Yapmadığım iş kalmadı.
Evet. Kaç sene çalıştın İzmir'de?
Aşağı yukarı Çimtaş Paylaş Fabrikası'nda çalıştım.
He.
Orada 3 sene bilfil görev yaptım. Ataççılık yaptım.
Evet.
Ocakta çalıştım.
Hmm.
Dinamit patlattım yani.
Evet.
Ocak sorumlusuydum yani.
Anladım.
Orada çalıştık. Oradan da işte nasip kısmet orada bitti.
Evet.
Oradan tekrar İstanbul'a geldik.
Evet.
İstanbul'a geliş tarihim 1984 tarihi.
Hmm. Evet.
Buraya geldik. Burada da bir kompresör motoru aldık.
Kardeşlerle mı?
Yok, ayrı şahsi.
Ay, tek aldın. Tamam.
Tek aldım. Orada onlarla çalıştık işte. Ondan sonra ben tekrar 2001 yılında trafik kazası geçirdim. Aynı İstanbul'da.
Hmm. Evet.
Burada 2 sene bilfir döşekte yattım. 2 sene bilfir.
Evet.
Ondan sonra Allah ruhsat verdi. Kalktık. Tekrar işimizin başına döndük.
Evet. Çok şükür.
Ondan sonra çocuklarım yetişti. İşte çocuklarım da kendi hallarınca işlerini kurdular. İşte ellerine birer kepçe aldılar.
Evet, maşallah.
Onlarla görevlerine devam ediyorlar.
Evet, evet, çok güzel.
Başka bir sıkıntımız da yok şu anda. Ha, biraz rahatsızlığım var ama Allah'ıma çok şükür. Çok iyiyim yani.
Maşallah, maşallah.
Ha, çok iyiyim. Başka bir
İstanbul'da nerede oturuyorsun Osman dayı?
İstanbul'u
Kasımpaşa'da. Kasımpaşa.
Kulaksız Mahallesi, Kulaksız Mahallesi, Arda Caddesi, No 63 bölü 3.
He. Evet. Evet. Yok yani Kasımpaşa'da oturuyorsun.
Kasımpaşa Beyoğlu'na bağlı. Ha.
Beyoğlu'nda. Evet, evet.
Beyoğlu'na.
Çok güzel, çok güzel Osman dayı.
Ha, Kasımpaşa Beyoğlu. Bura. Başka bir durumum yok.
Evet. Peki
Arabistan'da çalıştığımızda diye.
Arabistan'a da gittin mi?
Arabistan'a da gittim. 2 sene, 2,5 sene de Arabistan'da çalıştım. Arabistan'da formanlık yaptım.
He.
50 tane işçim vardı.
Maşallah.
Onlara formanlık yapıyordum. Genel formanıydım. İş sorumlusu ben idim yani. İki tane Alman formanları vardı.
Evet, evet.
Onlara müdürler onlar pek şey etmezdi. Bütün güvencini bana verirdi. Ben takip ederdim işi.
Evet, çok güzel.
Evet.
Peki Osman dayım yaş 77.
Evet.
Yılların tecrübesi var. Gördün, geçirdin, yaşadın, yedin, içtin. Bunların hepsini harmanladığın zaman Sivaslılara, efendim yine videomuzu izleyen şahıslara, gençlere efendim tavsiyen var mı? Ne diyorsun? Ne yapsınlar?
Ben onlara şunu diyorum.
Evet.
Allah'ın, peygamberin, Kur'an'ın yolundan ayırmasınlar.
Evet.
5 vakit namazlarını kılsınlar.
Evet.
Allah'a ibadet etsinler, yollarına gitsinler.
Evet.
Bütün Müslüman ehli kardeşlerime ben bunu diyorum.
Anladım. Tamam.
Başka bir şey dediğim yok.
Tamam. Çok teşekkürler.
Ben de teşekkür ederim.
Bizi hanenize kabul ettiniz. Allah razı olsun.
Sağ olasın.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Evet kıymetliler. Güneykaya'da doğulur, İstanbul'da yaşanır.